Herkese merhabalar. Bugün de Nilüfer ilçesi Fethiye Mahallesi'ndeyiz. Merkezi lokasyonu ve sosyal donatıları ile ön plana çıkan Orange City projesini gezeceğiz. Bursa Nilüfer'de 9 blok ve 116 daireden oluşan Orange City, yeşili, enerjisi ve samimiyetiyle hem şehrin merkezinde hem de şehrin karmaşasından uzak yaşamanıza olanak sağlayacak bir hayatı sunmak için tasarlandı. 5000 metrekarelik yemyeşil bahçesi, 560 metrelik koşu ve yürüyüş parkuru, sosyal tesisi, çocuk oyun alanları, kapalı yüzme havuzu, fitness salonu ve saunasıyla burada hayat bulacaksınız. Orange City ihtiyacınız olan birçok merkezi noktaya yakın konumlanmıştır. Atabulvarı, Mudanya Yolu, Organize Sanayi Bölgesi, İzmir Yolu, Metro İstasyonu, Korupark, Podyum Park ve Aqua Park'a çok kısa sürede ulaşabileceksiniz. Burada hayat var. Sizi derin bir nefes almaya davet ediyoruz. Yaşamın içinde doğaya karışabilirsiniz.